Geçtiğimiz Haziran ayında yaşanan ve tüm Türkiye'yi ayağa kaldıran Cansu Kaya cinayetinin tutuklu sanıkları için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi.
Neden yaptın? Neden öldürdün Cansu'yu?
Geçen 14 Haziran'da garson olarak çalıştığı Dalyan Mahallesi'ndeki restorandan mesai bitimi ayrılan ve kayıplara karışan Cansu Kaya'nın 3 gün sonra Dalyan kanalının Çandır geçişi mevkiinde su üzerinde cesedi bulundu. Üzerinde sadece iç çamaşırı olan Cansu Kaya'ya yapılan ilk otopside cinsel istismar bulgularına rastlanırken boğulduktan sonra cansız bedeninin suya atıldığı ortaya çıktı. Genç kız gözyaşları içinde toprağa verilirken olayın aydınlığa kavuşturulması için ayrıca özel ekip kuruldu. Dalyan Mahallesi'ndeki iş yeri ve mobese kameraları incelendi. Kaya'nın Dalyan'daki restoranda garson, N.D ve lise öğrencisi M.P.Ç ile birlikte Maraş Mahallesi Sağlık Ocağı Sokağı üzerinde yolda yürürken görüldü. Bunun üzerine iki zanlı gözaltına alındı. Yakalandıkları günle bir sonraki gün çelişkili ifadeler veren iki zanlı sevk edildiği adliyede tutuklandı. N.D ve M.P.Ç hakkında Cumhuriyet Savcısı Sadullah Gümüş tarafından iddianame hazırlandı. Adli tıp raporunun Ortaca Cumhuriyet Savcılığına ulaşmasıyla birlikte eldeki tüm deliller ışığında Savcı Gümüş, sanıklar N.D ve M.P.Ç hakkında hazırladığı iddianamede canavarca hisle veya eziyet çektirerek adam öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istedi. Savcı Sadullah Gümüş iddianameyi Fethiye Ağır Ceza Mahkemesi'ne sundu. İddianamenin kabul edilmesi durumunda ilk duruşmanın adli tatil sonrası yapılacağı öğrenildi. Öte yandan Kaya ailesiyle görüşen bir grup avukatın ücret almadan davada görev almak istedikleri belirtildi.